Devamlı sizleri bilgilendiriyorum. Artık e, göçmenler için çok zor kanunlar ve uygulamalar Avrupa topluluğunda çıkartılıyor. Finlandiya'da da yine bu, bu devam ediyor bu şekilde. Avrupa'da birçok ülkede e, sağ iktidarlar hakim. Bu sağ iktidarlar içinde de, de aşırı aşırı sağcılar var. Bunların tek amacı zaten göçmen düşmanlığı ve bu göçmen düşmanlığı üzerinden ne yapıyorlar? Oylarını artırıyorlar. Artık e, göçmen düşmanlığı prim yapıyor bunlarda. Bunun için e, siz göçmenler olarak yapacağınız en güzel şey ne? Bulunduğunuz ülkelerde vatandaşlığı bir an önce almanız. Çünkü e, vatandaşlığı alırsanız her türlü hakkınız normalde oluyor. Diğer bakımdan siz her zaman bir göçmensiniz ve göçmenlere ne yapılıyor? E, zorlaştırıcı kanunlar çıkartılıyor. İsveç örneğini verdim ki Danimarka ve diğer ülkeler de aynı şeyi düşünüyorlar. Süresiz oturumu kaldırmayı düşünüyorlar. Niye? İsveç'in niyeti normal, doğru gibi. İsveç diyor ki kültürümü, dilimi öğren ve vatandaşlığı al diyor. Ama diğer ülkeler bunu bu şekilde düşünmüyorlar ve kanunlarını çıkartacaklardır. Bunun için bir an önce vatandaşlığınızı alın. iki bin yirmi altıda İsveç ne yapıyor? E, dil sertifikası yönünde yanında ne istiyor? E, vatandaşlık testi yapacak. Finlandiya'da aynı uygulamayı yapmayı yine düşünebilir. E, ayrı, ayrıyeten e, ne yapıyorlar? Finlandiya'da işte, işte diyor e, artık e, gelirine bakacaklar her zaman. E, vatandaşlık verirken de yine aynı şey uygulamayı düşünüyor. Bu gelirine bakmak ne demek? Bir kişi çalışmak için Finlandiya'ya geldiği zaman veyahut işte Finlandiya örnek veriyorum. sekiz senede vatandaşlığa başvuruyordu. Bu ne olur? on sene olacak. altı senede normalde süresizi yapmışlardı. Bu ne yapmak? sekiz senede başvurur. on yıl, yani iki senede bekler. on yıl gelirinin çok yüksek seviyede olması lazım. Tek kişi olsa hadi neyse diyelim, ona bir şey demiyorsunuz. bin altı yüz euro net maaş olsa yeter. Ama eşiyle beraber, çocuğuyla beraber iki tane çocuğu olsa üç bine yakın net maaş olması lazım. Bu da çok zor bu ülkelerde. O demek vergiden önce çok yüksek bir maaş ki Finlilerin çoğu böyle, böyle bir maaş almıyorlar. Göçmenler onun için bir an önce vatandaşlığı almaya çalışın. Benden size tavsiyem bu. Dili geçin. Vatandaşlık testi çıkarsa onu da geçersiniz ama o biraz daha zorlaştıracak. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.